Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Şimdi din nedir? Din Allah Teala tarafından konulan bir kanundur ki insanlara yaratılışlarındaki gaye ve hedefi bildirir. Allah'a Celle Celaluhu ne suretle ibadet yapılacağını bildirir. Din, insanlara güzel olanı seçmeleri, seçmeleriyle hayırlı olan şeylere götürür. Bu ilahi kanunu peygamberler aleyhisselam vahiy suretiyle Cenab-ı Hak Teala'dan öğrenerek insanlara ulaştırmışlardır. İman nedir? İman, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin Allah Celle Celaluhu tarafından getirdiği emir ve yasaklara kalp ile inanmak ve dil ile inandığını ikrar etmektir. Yani Allah Teala'nın buyurduğu, Peygamberimizin duyurduğu şeylerin tamamına kalp ile inanmak, dilimizle de inandığımızı ikrar etmek. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani eşhedü en la ilahe illallah, ben şahitlik ederim ki Allah Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Yani Allah Teala ne buyurduysa ben inandım, iman ettim diyorsun. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Peygamberimiz ne buyurduysa, ne duyurduysa hepsine inandım, iman ettim diyorsun. Şehadet ediyorsun. Bu yani kelime-i şehadet. İman, Amentü'de bildirilen altı esasa inanmak ve Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilen hükümlerin, emir ve yasakların tamamına inanmaktır. Yani Allah'a inanmak Celle Celaluhu. Meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, öldükten sonra dirilmeye, ahiret gününe inanmak, bir de kaza ve kadere inanmak. İmanın altı şartına yani. Yani iman neymiş? İman, Amentü'de bildirilen altı esasa inanmak ve Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilen hükümlerin, emir ve yasakların tamamına inanmak. İslam nedir? İslam, İslam iman ile aynı manadadır. Dolayısıyla her mümin Müslümdür, her Müslüm de mümindir. Gerçi lügat, lügat itibariyle iman inanmak, İslam ise teslimiyet ve boyun eğmek anlamlarına gelmekteyse de din açısından ikisinin de hükmü birdir.